Ben burada ne buldum? Ben burada ne buldum? KRALIN pelerini. Aha ya bey. Aha ya bey. Ya senin pelerin buradaymış ya.
Bana, bana makine var mı? Yok.
Ne makinası?
Ya
Hayır, senin pelerin buradaymış, pelerin. Hani kaybettim diyordun ya, bulduk işte.
tamam da makine lazım.
Makine de buldu ya bu tıraş makinesi.
Eyvah eyvah. Ne oluyor kız sana? Sen ne bu sinir kız sende? Koy yerine geldin, namaz kılıyorsun, abdest alıyorsun. Bu sinirler kız sende. Bak ben kafayı yiyeceğim bu odun. Akşama kadar kesilecek mi bu odun? He? Eyvah eyvah, herkes bir alemde dayı. Bu kulağına kedi takmış. Bu Afgan mültecileri gibi şapka takmış, yemin ederim Afganlardaki şapkalar. Efendim ne, ne dediniz anlamadım beyefendi.
Makine var mı?
Makine ne makinası bilmiyorum ki var mı?
Tıraş makinesi.
Tıraş makinesi var herhalde. Ama soğukta kesilmez saçın, üşür üşür. Bırak.
Bir şey olmaz ya.
Eyvah eyvah, bu ses ne yapacağız? Bu sesi ne yapacağız kız? Baksanıza yemeklerimiz falan hazır kız bizim. Oh. Kemikler, memikler, mercimekler. Dur amcana. Ay maş, vay yaşa be. Oh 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 oh. Çaylar, çorbalar. Her şeyler hazır. Her şeyler, her şeyler. Hay maşallah, hay maşallah.
Priz almadı.
Pirinç
Pirinç yok.
kapalı babacığım, kapalıydı. Ne olursun kapalıydı. Yüreğime su serpmedin.
Hani Arife geleceğimiş getirirsin.
Kapalıydı. Kim?
Hanife.
Hanife ne zaman gelecekmiş?
Cuma, var ya.
Tamam. Tam bir buçuk senedir şu pelerini arıyoruz. Tam bir buçuk senedir. Bu pelerini bir hatırlayanlar vardır. Ee, kralın Süpermen'e dönüştüğü pelerin budur. Maalesef bu da ha, bu şey kedi Berkay bu. Ee, yani şimdi Boncuk Hanım aylardır, yıllardır gelmeyen, görmediğin pelerini şu anda taksın mı ister misin? He? Kocan o gözlerle sevmiştin. O yürekle sevmiştin. Bak koyundayız diye böyle erkeklik yapma ha. Ha şuradaki erkek kayasına vallahi gönderirler seni. Sen rahat ha. Nereye bakıyorsun? Kim yatıyor orada? Orada kim yatıyor? Kardeş orada yatıyor. Süleyman dayım orada yatıyor. Mezarlığı orada. Bu o komple kaş, komple mezarlık. Burası eskiden e, yol da açmışlar. Mezarlığa yürüyerek bilem zor gidiyordu. Şimdi araba bilem gidiyor mezarlığa. Karacaahmet'in ikinci şubesi burası. Bütün ünlüler burada yatıyor. Yani yabancı ünlüler diyeyim mesela işte bu Picasso, Angelina Jolie, ondan sonra Terminator, Rambo, hepsi burada yatıyor abi. Allah rahmet eylesin. Mekanları cennet eylesin. Ya Rabbim ne güzel bir köydeyiz şu anda. Havamızı alıyoruz. İstanbul'a kar yağmış. Buralarda yağ diyoruz. Maşallah bizim Tıknaz geline bakalım. Tıknaz, kız Tıknaz. He, ne yapacağız kız Tıknaz? Vallahi hiç salıyor mu, çalışıyor mu sen? Maşallah, maşallah, maşallah. Mermerimiz maalesef buradan yarılmış. Niye yarıldığını bilmiyoruz.
Hay maşallah. Havanın da güzelliği. Kameralarımız her yere kamera. Her yerimiz kamera. Kamera takılı olmayan bir yerimiz yok. Vallahi billahi. Aha köpeğe. Gel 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 gel. Ah, ah, ah. Gel buraya. Gel. Ana. Köpeğe görüyor musun bebek? Köpek kurtla murtla var kız orada. Ağzını hasta. Hey, kedi bebek.
Amca.
Amca amca. Ya bu bebek amca amca mı diyecek sürekli? Efendim amcam söyle. Hay peşimden geliyor bir de. Gel amcam. Gel amcam. Amcam gel amcam. Oo. <laughs> Allah'ım. Allah'ım ya Rabbim.
Amca.
Ay amcanadan oğlum efendim amcam. Şu bardağımı getir bana. O bardağı dök. O mas o, o masanın üzerinde o masa ha o ba onu diş, şeye dök, lavaboya dök gel.
Bir de, bir de ses geldi. Bir de, bir de ses geldi amca.
Hadi. Ah babam. Ah babam. Ah babam. Ne yapacağız babam? Yapacak bir şey yok. Kurbanda payımız buymuş. Geldik çekeceğiz sobanın başında. Burada kışın durabilir misin?
Durarım da hizmet lazım.
Amca.
Hizmet mi lazım?
Amca.
Ne diyor?
Herkes bir hizmet geziyor.
Eyvah eyvah eyvah. Ne gibi hız?
Hey tamam.
Ne gibi hizmet lazım?
Ya sobayı yakacak insan lazım.
E biz sana odunu keseriz şuraya koyarız.
He?
Odunu keser şuraya koyarız. yirmi kilo da et alıverim ben sana. yirmi kilo da et alırım. Et.
Dağlı et mi?
Et et. Ha.
İyi al o zaman.
Ama ben seni bırakamam ki abi ya.
Beni bırakır mısın?
Bırakamam abi. Asla. Asla.
Beni bırakır mısın?
Bırakamam.
Asla bırakmaz.
Bacı kardeş olsa yardım eder.
Aleykümselam. Ha.
Halamı da götürün yanıma.
İlim köyü bir de. Kimseye bir şey diyemez.
Ne yapıyorlar sen? Getirin halamı.
Edebiyle, şerefiyle duracağım.
Kim? Ya ilin koyu derken ne koyu baba? Koyu da senin koyun burası ya.
Yok benim köyüm.
Ya sen bu koyun eniştesisin ya.
Yok.
Olur mu canım, bizim bizim köyde enişteci, enişteye tokmakçı derler. Sen bu köyün tokmakçısın. E, zamanında çok davul çaldın. Bak.
Yanlış ya.
Ha, davul da bu. Bak şimdi. Abi odun mu dayanır buraya? dokuz ton odun alsan dokuz ton odun bir günde biter biter ya. Eyvah eyvah eyvah.
Kapı açık kalsın diyor.
Oğlum niye açık bırakıyorsun?
Açık kalsın, açık kalsın.
Niye örtüyorsun?
Babacığım çok sıcak oluyor. Hasta oluyor girip çıkarken. Orada açık kalsın bari. Ha.
Ya açık kalsın ya kapat.
Ha, açık kalsın. Ha, senin geldi. Ormancı geldi, ormancı.
Bak kaç oradan bak çok ısı, sıcak sıcak sıcak.
Oduncu geldi.
Yeliz abla iyi ki şu şapkayı getirmiş. Yoksa ne yaparım?
Harbiden evin o kadar ya soba yanıyor.
Otuz.
Boyvattı İstanbul'da herhalde yanarken takıyordu.
İki altmış.
altmış, yetmiş, seksen, doksan, yüz.
İki.
Şimdi babacığım, Murat'ın parası yatmış.
Tabii.
Şimdi senin maaş da yarın yatıyor. Şu anda paraya ihtiyacınız var mı? Gidip çekmek önemli mi?
Ya acelesi yok oğlum.
Ama öyle diyormuşsun.
Ay başında da oğlum. Benim için değil, bunun için diyor.
Giderken çek. Ya bu ne yapacak parayı ya?
Bunu o. Ya bu, bu, bu burada bile lazım ama.
Allah Allah.
Burada alacağı vardır, vereceği vardır.
Ne diyorsun sen ya?
Benim için o hoş.
Şey gidelim mi?
He, senin için hava olsa sıkıntı yok. Dur bakayım şu oduncu bitirdi mi? Oduncum. He, ormancı.
Heh.
Yaptın mı her şeyi?
Yaptım.
He?
Yoruldum ya.
Şey, bir, bir şey soracağım. Makine çalışıyor mu şimdi?
Mola verdi.
Ben keseyim mi şu direkleri?
Yok yok.
Ev yıkılsın aşağıdan. <laughs> He, bir deneyelim bakalım yıkılıyor mu havada mı kalıyor diye. Kartal yuvasını bir deneyelim. Bebek. Bebek avcuna tukulum. Şurada da otur şurada. Şurada belik bebek gibi dur. Bebek dediğim biraz uslu olur. He? Vay yaramazlıktan. Abi şu arko, yemin ediyorum bu bütün köy evlerinde bu arko var. Ben bu arkoyu ne yapıyorlar ben anlamıyorum. Ben anlamadım. Bu arko ne yapılabilir bu arkoyla? Çok merak ediyorum. Niye? Esra.
O benim ben bir tek onu kullanıyorum ben ya.
Bu hayır hayır. Bütün köy evlerinde var ama ben hangi köy evine gittiysem yemin ediyorum sana bak bungalova bile gittim. Orada bile marko var kız.
O çünkü biliyor musun?
Allah Allah. Ya Rabbi ya Resulallah. Gelin kayna. Sen gelini kontrol mü etmeye geldin buraya?
Kaç geçeyim benim.
He?
Vallahi bir yer döküntü değil.
Dur kız dökeceksin kız. Kız dur kız.
E sıcak sıcak yıka.
Yok sıcak değil.
Bunu bir yıka istiyorsan.
Vallahi gelinin yaptığını arkadan kontrol ediyor. Allah'ım böyle kaynana.
Ya insan kızıştırmıyor. Senin gibi evlat bilmiyorum ben ya.
Böyle kaynana düşman başına.
Allah'ım.
Dur ben götür bırak.
Lan şunu demlik yere koy.
Bırak ben götürün. Hı? Vallahi billahi.
Ya nasıl bir evlat bunlar ben anlayamıyorum.
Bu nasıl bir evlatmış ya.
Bütün insan karalanıyor, usta olmuş da ya.
He? Vallahi bu evlat evlat değil. Gavur, gavur, Moskov.
Ah Moskova. Seni evlat diye yetiştirdik de yemediğin halt kalmadı. Ah enişte.
Kaç kaç oturacağım kaç.
Nereye?
Ha oraya.
Hı, gel. Gel otur. Gel otur eniştem.
E, sen oturursan otur.
Yok yok yok.
Dur şuraya.
Yok, senin gözün olmadığı bir yer yok. Ev senin ya tabii, anneannem evinde kalıyoruz ya biz.
Vallahi yoktu öyle bir fikrim billahi.
He, anneannem evinde kalıyoruz ya biz. Ben babamla. Zaten bu evi biz, bir şey söyleyeyim mi? Misafir olarak bir babam bir ben. Murat da burayı e, sahiplenmiş. Sen de sahiplenmişsin. Ha, bir ben bir babam misafir. Ah babam, gidelim mi koyuna?
He?
Şu dedemin yaptığı kelikte kalırız, gidelim mi? Neydi o koyun adı lan? Oranın adı neydi? Dedemin yaptığı kelin adı neydi?
Benim kaş.
Dikmenin kaşa gidelim mi seninle? Dikmenin kaşa. Babacığım kulakların duymuyor, komple de kapatmışsın. Dikmenin kaşa gidelim mi? Dikmenin.
Tamam da yolu yok.
Açarım ben.
Açamaz.
Açarım.
Yok.
Bana Dözer, Dözer Süleyman demişler.
Ya
Amca.
Oo.
Amca.
çekici koydu.
Amca.
Dur.
Amca.
Mandalın götümdeyin var.
Bir patates yaptı mı gitti.
Hamburger yiyeceğim mi?
Kalk betona oturma sen de nereye gidiyorsun betona otur.
Eyvah. Ne yaparsan?
Murat.
Eyvah eyvah.
Aklındaki şu halıyı şuraya çekelim.
Eyvah eyvah eyvah. Ya Rab.
Murat Gökçegöz'ün kim ölmüş? Amcam
Bir.
Murat bile arabaya korkusuna yolda bırakmış.
Amcam Paşa Gökçegöz Hakk'ın rahmetine kavuşmuştur.
Tüh.
Cenazesi öğle namazını müteakip getirilmiş.
Tüh tüh tüh.
Aa şey mi öldü Musa?
Paşa kim?
Nereye gidiyorsun Boncuk Hanım? Efendim?
Selma'da Kur'an varmış Kur'an.
Neyle gideceksiniz?
Aramızda kalacak bizi.
Normalde gidiyor mu?
Oo. O zaman Kara Mustafa gidiyorsa alın.
Hı?
Gidin gezin gelin. Kral gitmiyor mu sen?
Ben gidemem o.
Gidemez misin? Tamam.
Servise sordum da kendini korumaya alıyormuş o ısınınca.
Ha.
Motoru yakmamak için.
Ama sen öyle yapıyorsun. Sen yapılır mı?
Ben de gideceğim, ben de gideceğim.
Sen de mi gidiyorsun? Ben gitmiyorum.
Mahmut geldi.
Mahmut mu gelmiş?
Evet.
Hadi bakalım git o zaman sen.
Paşa ölmüş.
Paşa mı? Paşa kim lan? Paşa kim?
Murat, Murat'ın oğlusu.
Aa.
Paşa. Paşa, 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 paşa,
Mekanı cennet olsun. Ne diyelim abi?
O sandalye yok arka tarafa.
paşa.
Ver. Ver ver ver. ver.
Benim, benim oyuncak arabalarımı da oynayacağım.
Bırak şu şeyi al. Murat.
Baba bir dakika.
Neyi diyorsun neyi?
Şu fişeğini al oradan kapının ağzına.
Ne fişi ya?
Süpürgenin ya.
Tamam baba sana ne? Sen niye karışıyorsun süpürgeye müpürgeye ya?
Ne oldu?
Anlamadım ki.
Şu süpürgenin
Anne ben.
Ya Esra burada ya, bırak sen ne yapacaksın?
Anne ben de gideceğim. Anne
Boncuk sen nereye gidiyorsun şimdi? Kimin okuması varmış?
Ya Selma var ya Selma.
Selma kim kız?
Biliyor musun Selma'yı?
Ha.
Aşağıda.
Neymiş okunun? Ne okunacakmış?
Buranın okuması varmış, çağırıyorlar. Murat da gidelim diyor.
Mahmut da var.
İyi ben biraz ben birazdan gelirim belki.
Hadi Berkay böyle şey etme.
Bir, e, barajın orada bir video çekeceğim. Allah razı olsun.
Baba hadi gidelim.
Allah kabul etsin.
Gidelim gidelim.
Otur, otur sen gitme bir yere. Bırak. Vallahi bu havada bir yere gidin.
Ya namaz kılacağın suya yer sürülmüyor ya.
Ağzını açtı. Ne yapacağız abi? He? Anam ısıtsın sağa su.
Gel.
Murat Bey.
Efendim.
Kral diyor ki namaz kılacağım suya el sürülmüyor diyor. Şofben çalışmıyor mu?
Şoförü çalışıyor da abdest alacak mı?
Alacakmış.
Ya ıslanacak, kayarız da düşeriz orada.
Ya.
Ya bir, ne emmiye geliyorsunuz ne gömmeye geliyorsunuz ya. Ne yapayım o zaman?
Hey, ne yaparsın? Bacağımızı kolumuzu kırın orada.
Ne yapayım ne yapayım?
Tasa koy be ha şu tasa sürahiyle ben öyle alıyorum. Soğuk suyla aldım da o sıcak su koyuyorum ha o var.
Sürahiyle alsın diyor abi. Sürahiden ben sana döküvereyim de al olmazsa.
He?
Sürahiyle alsın diyor. Sürahiden döküvereyim de al o zaman sürahiyle.
Tamam.
Nerede sürahi enişte?
Bunu geri yine bu.
Tamam. Bu yerdeydi yerde.
Köşede, köşe,
Yerde atmış da bunu yere yere yere. Ah eniştem.
köşede, bir köşede bu da arabaya koyalım.
Tamam arabaya koyalım, unutmayalım onu. Tamam. Tamam abim.